Otizm artık toplumda ismini çokça duyurmaya başladı. Otizmin anne gebeyken kullanılan bazı ilaçlara bağlı olduğu söyleniyor. Öncelikle nedir bu otizm?
Merhaba, otizm sosyal iletişimde bozukluk, sınırlı ve tekrarlayıcı davranışlarla seyreden nörogelişimsel dediğimiz sinir sisteminin gelişim bozukluğudur. En önemli problem iletişim güçlüğüdür. Otizm 2000'li yılların başında yaklaşık 200 doğumda bir görülmekteyken ne yazık ki günümüzde sıklığı artık 60-70 doğumda bire kadar düşmüş, yani daha çok sık görülen bir hastalık haline gelmiştir. Aslında otizmi çocuk psikiyatristi arkadaşlarım çok daha detaylıca anlatmalıdır. Fakat gebelikte kullanılan bazı ilaçların otizme neden olduğuna dair bilgi kirliliği olduğu için bu bilgilendirici videoyu paylaşmak istedim.
Peki hocam, gebelik döneminde otizme neden olan bir ilaç veya hastalık var mı?
Şimdi otizmin nedenlerine baktığımızda hem genetik hem çevresel faktörlerin rol aldığını yapılan çalışmalarda görüyoruz. Annede diyabet, obezite ve sezaryen olmak otizmle hafif de olsa ilişkilendirilmiştir. Bunun yanında erken doğum yapmak otizme neden olabileceği düşünülmektedir. Yine gebelik döneminde epileptik annelerin kullandığı valproik asit dediğimiz ilacın da otizme neden olabileceğine dair çeşitli yazılar bulunmaktadır. Sonuç olarak baktığımızda otizmle ilişkilendirilmiş gebelik döneminde birçok hastalık ve ilaçla ilgili çalışmalar hala devam etmekle beraber özellikle bilgi kirliliğine yol açan folik asit, D vitamini, omega 3 veya diğer takviye edici vitaminlerin gebelikte kullanımının otizme neden olmadığı şu an için kendi literatürümüzde yer almıştır.